Evet arkadaşlar, İsa Balcı kanalına hoş geldiniz. Bugünkü içeriğimiz ne çıkarsa bahtına. Balonlu bir oyun. Arkadaşlarım Serkan, Lokman, Muhammed. Serkan'ın YouTube kanalı var. Altta linki koyacağım. Mami Coşkun YouTube kanalı var. Altta linki koyacağım. Hiç uzatmayalım. Hava soğuk zaten. Oyunumuza girelim. Kendiniz izleyin, kendiniz görün.
Bugün bu arkadaşı tecavüz edeceğiz.
Elim tabii. Evet.
Evet.
Gel. Kanka sen açma, sen açma, sen açma.
Başırtla bırak boy.
Yok oğlum yok, sikerim aşkı. Bırak edeyim.
Oğlum basma ayağına, basma amına koyayım adamı.
Ver, şeyi ver, dartı ver.
Al.
Abi dur bakalım bir de.
Ver.
En son.
Dın dın.
Hadi. Ne, ne? <laughs> Ne, ne çıktı?
Oğlum açsana.
Göte kemer. Abi yalan mı konuşuyor? Sen yaptı.
Götür kemer.
Göster bana, göster.
Al.
<laughs>
Al. Sen, sen girme, sıfırını sıktı.
At bir denize.
Sen şunu al.
Abi elleme adamı cezası.
Ya sen onu alsın dedim, bir şey demedim.
Az önce
<coughs> Al şu gol. En son.
götlük yaptın, göte
Ben en son.
En son dedim oğlum ben.
kemer çıktı.
Ben dedim en son. Sen ne sandın?
Ya geç o işi.
Daha hoşu geçeceksin.
Vallahi geç dedim. Le suyu.
L suyu.
Limon suyu amına.
Yırttın.
E ben amını suyu.
<laughs>
Arkadaşlar, arkadaşlar,
Evet.
Limon suyu çıktı.
arkadaşlar.
E ben amını suyu ya.
Şişko limonu sevmiyor. Keşke o da çıkaydı.
E ben amını suyu. Aha Deniz.
Geldi de patlatmadı.
Patlatır mısın sen ya?
Ya ya.
Götüne sokuyor.
Ya belki başkası patlatacak şimdi sana ne?
Keşke gidip aynısı olacak.
Aman koydum.
Ya ya sen de cenabet adamsın ya.
Oğlum şişireme bir şey çıkar adam akıllı.
Bunlar şiş... Lokman bağlı.
Ben bağlamadım lan onu.
Ben o ikisini bağladım zaten.
Aa bu göt bağladı abi bu.
Ya hak de bak.
Ya hak.
Hadi. Aa şöyle sık da patlat ya.
Ya. Ben onu patlatmayacağım.
Bunlar, bunlar.
<laughs>
Bak işte bunda bir cenabetlik var ki sana o patlamıyor işte. Belki başkasına at.
Onu onu istiyorum amına koyayım. Ya. Patlamıyor.
Al şeyi sok, şeyi, iğneyi sok.
Oğlum patlamıyor lan.
Kanka. Tamam
Sok oğlum sok.
Sok.
patlat patlat.
Oh.
Ay. Hadi Deniz.
Aa da gelsin.
Ne?
Lastik çekme bele.
Lastik çekme.
Bele lastik çekme.
Kağıtlarınızı atmayın. Kağıtlarınızı atmayın.
Gerçi oğlum ben ne sıra?
Attım lan ben.
Limon.
E ben amı.
Evet.
E ben amı ya.
Limon.
Bakayım Deniz'i de.
Oo.
Gel oğlum.
Hem de kırmızıyı patlattı.
Hadi şunu. Herkes benden fazla merak ediyor amına koyayım.
Ben
Bir A gördüm orada ama. <laughs> Yüzü köpük mü?
Yüzü köpük.
Tabakta.
Yüzey köpek.
Aa.
Göster oğlum, göster göster.
Ah tamam.
<laughs> Sevim o kadar. Bu sıralarda bir delik var. <laughs> Ben sana söyleyeyim.
Sarıları da şişko şişirdi. Allah denize çıkma olmasın. Hava soğuk, hastayım.
Açık oğlum abi yukarı. Kamera göster. Kamera dönecek zaten. Aç da aç da.
beş yüz T L nakit.
beş yüz T L nakit.
Ya haydi amına.
Paramı verin. <laughs> Ama
Ödülün biri gitti amına koyayım.
Ver.
kanal sahibiyim ben. <laughs> Bana kim hadi?
Hayır oğlum sen kendi bir cebine çıkarıp bir cebine koyuyorsun amına koyayım.
Olur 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 benim.
Lap Deniz.
Patlamıyor oğlum, patlamıyor.
Bunu buraya al sok kanka buraya ya. Ah. Oh.
Üç kimdi?
Bak bak.
Deniz.
Kafayı yumurta.
Ana!
Yumurta var mı yumurta?
Var var.
Siktir lan.
Var var.
Yazdın mı gruba?
Sen ciddi misin?
Evet.
Söyledim mi kanka ilk başta? Deniz çıkmasın da kafayı yumurtaya dağıtayım diye.
Ben ne bileyim oğlum.
Hadi.
Al amına.
A'da. E benim ama.
Tamam patlat onu ya.
<laughs> Sen gel ben Gel gel gel.
Gel gel.
Bu patladı sana.
Benden fazla meraklı var amına koyayım.
Kesin buna ceza çektir gelecek.
Denize girme! Atla.
Ano şey de var burada bak.
Hadi oğlum bir cezayı devret.
Cezayı da evet de var.
Ben bunu da hissediyorum abi onu.
Ana gel sık sık sık.
Sık sık.
Ayağının altına. Gel.
Şu saatten sonra ne gelse hiç umurumda değil. Deniz gitti ya.
Ama de devretme de var.
Hiç sorma o da var. Hadi oğlum.
Ceza devret sana gelmesin.
A'da.
Çikolata.
Çık amına koyayım.
Çikolata. Ödül gitti.
Çikolatamı ver lan.
<laughs> Vereceğim.
Şey nerede?
Göster göster oğlum.
Hadi geç. Abi kendi şişirdiğim balonu patlatacağım ben ya. Boş. Aa! Cezayı yaptır.
Dur az dur dur. Ha tamam.
Yarrağı yedim. Yumurta. Bam.
Dur lan. Şey nerede?
Muhammed abi bak az gel.
Oğlum Dark nerede?
Dart nerede ama?
Dark ne oldu?
Abi dur. Kameraya bak.
İşte değil yani.
Abi bir dur. Bir dur. Montajı sen ya, yapacaksın ya. Unutma diye diyorum. Buraya Lokman ver oğlum müziği.
Dur dur. Şu az önce ne kaldı?
Al canım. Ellemiyorum kendime.
<laughs> Serkan'a güvenmedim yani.
Asıl güvenecek adam benim. <laughs>
Çekti git.
Şunu açar mısın artık lütfen? Çok merak ettim. A'da.
Cezayı devret.
Limoncuyu ver lan şuna.
Siktir lan.
Cezayı devret.
Erdemciğim. Dur dur. Dediğimi versene şuna. Şuna dediğimi ver.
Cezayı devret abi.
Hangisini veriyorsun?
Kapadı yumurta kırmaya ver.
Dur oğlum dur daha dur.
Ben de ben de.
Neyse adam. Hadi oğlum A'da.
Bu adaya benziyor amına koyayım.
Yapışmış da.
Vallahi ada.
Yok.
Bağda bacağı yazıyor. Acı biber.
Acı mı ver?
Acı biber.
Oh. Oh.
Gel sok.
Gel lan buraya.
Sok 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 sok. Sok oğlum elime sok.
Ananı s- Bu ne?
Nasıl oluyor?
Sirkeli su içme.
Sirkeli su içme.
A'da bende.
A'da sende.
Siktir lan.
<laughs>
<laughs> Ben ben yardım.
A'da İsa'da herhalde.
Evet A'da bende.
Boş yokmuş oğlum o zaman.
Tamam o zaman.
Gel sen çikolatayı sonradan koydun ya. on üç olur o zaman.
Yok çık çıkmadı ilk başa vardı. A'da.
Yok oğlum sen en başta yap.
A'da.
A'da.
En baştakini koydun. Ee,
A'da bende.
Bana ne geldi lan unuttum.
Tamam.
Göte kemer bende.
Tamam iki.
Başka ne vardı?
beş yüz T L nakit.
Ha, bir de beş yüz T L nakit. üç bende var.
Dört tane olacak sen o zaman amına koyayım.
üç bende var abi.
Oğlum sonuncusunu hesap patlattın ya.
Sonucunda sen patlattın.
Tamam.
Sonuncunu da sen patlattın.
A'da.
Abi oraya bir tane kağıt atmıştın.
Bak ilk göte kemer beş yüz T L nakit A'da.
Tamam.
Başka ne çıktı bana?
Ya işte kağıtları ayırmayın dedim amına koyayım.
Şey köpük köpük kime
Bak.
Aa,
çıktı?
Köpük bende.
Tabak.
Serkan'da tamam.
Lastik çekme bele.
Serkan'da Serkan'da.
Köpük bende.
Bir.
Tamam.
Tamam sen dört.
Başta konuşmadım. Oğlum sikerim seni bak.
Ya sus tamam sen de.
Sen de şey yapma.
Evet, Şişko'nun cezasını veriyorum.
Cezası ödül ama.
Ceza değil oğlum, ödül o.
Pardon. Tamam. Evet arkadaşlar, Şişko'nun ödülünü vereceğim. Aranızda Ülker Çikolata Gofret sevmeyen var mı?
Kimse bilseydi ben yerim.
Evet. Bırak abi.
Bir parça versene.
Siktir git.
Bir parça lan.
Siktir git.
Tamam bırak ya, limon suyunu veririz.
Bak şimdi bir.
E ben amını suyu.
Ha gördün mü? <laughs>
Evet, A'da bende. Köpük Serkan'da. Lastik kimdeki?
Hadi ben şu kolumu yiyin, bundan sonra kimse siktir.
Nasıl bendeydi?
Tamam.
Sen de dünden razısın. Piçe bak ama diye kapıyı amına koyayım elden.
Yok kanka.
Sen şunu aç. Aç.
En malı.
Gel ışığı geçelim.
Gel.
Geliyor. Abi ne?
Ne?
Bu ne?
Tamam.
Sağdan birisi işte. <laughs>
Daha adam bizim masum o zaman amına koyayım.
Gel buraya gel.
Oğlum öbürlerini yaptın amına koyayım. Ben aldım şeyini.
Tamam.
Tamam.
Hep ilk baş bana niye başlıyor?
En azından o A'da. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi kendi cezama geçiyorum A'da.
Heh. Az dur lan, az dur. Dur lan dur dur. Başka bir şey yapacağım. Az dur lan dur.
Ne yapacaksın ama?
<laughs> En büyüğünü seçecek piç. <laughs> Oğlum saklama lan.
Eldiven var bende. Şimdi ben bunu
Hayatımda hiç A'da yapmadım. A'da neredir bilmem.
Yaklaş.
Bacaklarımdan belli.
Ses, ses aldım.
Acısını da bilmem. İlk defa bu acıyı tadacağım. Ama oğluma piç gülüşü var.
Sikerim seni.
Çek! Bebeksi bacağımı çek.
Ya oğlum mal mal konuşma. Amına koyduğumun malı.
<laughs> Mama bunu amına koyayım.
<laughs> Duydun mu?
Ağda, ağdayı almış arkama doğru geçiyor amına koyayım.
Vallahi hala konuşuyor. Dedim ki sana dedim geç arkada geçerken yakınlaş dedim. Sesi dedim algılamaz dedim amına koyayım.
Sen piçsin, ben seni bilmiyorum amına koyayım.
Al işte. Ama şeytan diyor bunu yere yatıracaksın. Tamam bu şöyle üstüne yapıştıracaksın.
Eee? Eee?
Çekip çekeceksin amına koyayım.
Ağacım alacak.
Ondan sonra?
Oğlum ısındı mı?
Az daha yapsaydık oğlum amına koyayım.
Oğlum ayağında sürecek misin sen?
Tut kardeşim şunu.
Bas bas bas.
Ananı sikeyim.
Yavaş ol yavaş.
<laughs>
Isındır ısındır ısındır.
Sus. Tam odaklan. Bak orada az, az kaldı ağzını al. Ağzını al. Onun sikeyim.
Ha, acımadı lan bu. Hatta acı bekliyorum. Bir kere dedik amına koydum acımadı.
<laughs> Oğlum kaldı lan orada
Amına koydum adam hiç bağırmadı.
Yalan amına koyayım.
kaldı. Allah bırakayım.
Tamam al bakayım.
Acımadı mı lan?
Oğlum benim canım acımıyor, bunu bilmiyor musun?
Yarrak canlı kıl bir mi amına koyayım? Tamam olması lazım oğlum.
Arkadaşlar Mami'nin cezasına geliyoruz.
Yemin ederim sikerim bak bende de kemer var.
Kemer. Aç.
Harbi sikerim.
Aç.
Oğlum, oğlum çok kötü acıyor lan. Çık bakayım.
Dedim ya amına koyayım. Lan pijamada bile nasıl acıyor amına koyayım.
Kızardı mı? Kızarmadı mı?
Yani.
Kızarmazsa amına koyayım, bana sonra görürsünüz. Dur amına koyacağım, onu bir koyacağım.
Tamam şimdi kendi cezama geçiyorum. Göte kemer.
Evet.
Heh bak.
Domalca ne abi?
<laughs>
Abi az, az daha domal, az daha.
Serkan'a çekme.
<laughs> Yok yok sakın. Az domal lan domal.
Sıçarım ağzına.
Azıcık domal, azıcık domal.
Çıplak mı vuruyorduk abi?
He?
<laughs> Çıplak mı vuruyorduk?
Domal az.
Kanka.
Az daha domal, domal, domal.
Serkan. Yüzde köpük ben vuracağım buna göre.
Sus.
Burnu yağı.
Sus.
Hızlı vur.
Tamam, istediği gibi abi hiç sıkıntı yok.
Hızlı vur.
Köpüğü vuracak sadece amına koyayım. Köpüğü kal suratıma tokat atmayacaksın amına koyayım.
Abi tabağı tabağı vuracak hali yok amına koyayım burnuna. Ey benim o ne ya?
Ananı sikeyim.
Ne onu amına koyayım?
Orospu çocuğu. Tamam. Gel limona.
E ben amına.
Malı çek malı. <laughs> Mal ne?
Yarak.
Kanka şimdi söyleme sahip olur ama.
Limon.
E ben amı ya. Ben amı ya.
Limon suyu.
E ben amı.
Söyleme.
İnanırım.
İnanırım.
Anıl.
Bak siz, siz de koklayın buradan.
İyi göster bakayım. Ananı sikeyim bu ne lan?
Ne?
Oğlum içinde sıktığını göster işte.
Beyaz sirke var. Yok ayrı ayrı vereceğim kardeşim.
Yok oğlum. Az önce tam az önce tam dedin ya amına koyayım.
Ayrı ayrı çıktı. O benim elimde. Cezayı belirlemedim.
Ya sikerim öyle aşkı.
Al şunu al. Hadi.
Oo.
Hani buna su?
Sirkeli su işte.
Lan su yok ki hiç burada. Hep sirke ya amına koyayım.
Sirkeli su. A mal.
Ben seni sikerim valla.
Sirkeli su zaten sirkeli su.
Sirkeli su. Bu mal ya.
Su koyulmuyor içine.
<laughs> Sirkeli su kardeşim. Adı üstünde sirkeli su.
Tokat bunu sikerim valla.
Bu şey olduğunu anlamış herhalde.
Ananı sikeyim bu ne lan?
Hadi bakayım.
Bu, bu. Aslında arkada duvara şuna yardım ben de.
Nasıl çıktı? Şunu çekeceğim ya. Gel sen.
Lokman'a çıktı aslında.
Yarak lan ya.
Lokman cezayı devletten Serkan'ın sevmediğini bile bile Serkan'a verdi.
Kafama yumurta yemeye razı geldim.
Abi bunu yeme razı gelecek mi? Değil. Çok kötü amına koyayım ya.
Evet canım.
Sus.
Abi karışırsın da öyle için var amına koyayım.
Yok.
Yok.
Ananı sikeyim.
Kusma.
Oraya çek, oraya çek oğlum, çekme.
Bunda sirkeden başka bir şey daha var.
Sirkeyi sevmiyorsun. Sirkenin tadını biliyorsun. Yarram ne alaka?
Al. Üstüne gidiyor.
Geçen de değiştim amına koyayım sirkesini.
Oğlum bu üzümlüydü. Bu beyaz sirke.
O üzümlüydü mal. Ne sirke?
Oğlum çiğitleri bari alsaydın amına koyayım. Nasıl sikim
Parmağınla
Kanka.
Parmağınla sen
ya?
yok ha.
kendi parmağınla.
Kanka.
Sen kendi parmağınla.
Sen kendi parmağını so soktu yaptım ben.
Abi.
Onun şifası çiğdimde.
Ne yap biliyorum ben sana söyleyeyim mi?
Şifası çiğdimde.
Ne siktir sikerim şifasını.
Bak kanka ben sana söyleyeyim mi? Şöyle tut.
Yap.
İç yani anladın mı? Suyunu iç.
Abi.
Ne, neyin suyunu?
E ben amını seviyorum.
Ama birader çiğdinde bunun şeyi formülü.
Hangi çit?
Olsun ya tamam.
Tamam hadi çiğdin de yiyeyim amına.
Limonu suyu şimdi de.
E ben amını ya.
Pardon pardon pardon. O sordu oğlum.
Tamam.
Tamam benim bu ikisi zaten.
Ben sormadım, o piç söyledi.
Ha yüzü küpük de var. Bunu atayım amına, bunu içtim zaten.
Yüze köpek var bekle sen.
Ha, bize...
Yüzü köpük zaten. Abi bunu da görün atayım bunu da.
Ha tamam.
Şimdi en... Ne sikeyim.
Ayıldın mı?
Oğlum niye üç tane ceza peş peşe bana evreniyor amına koyayım?
Tamam.
Başka kimse ceza yok mu?
Bitti işte. Oğlum bendekiler bitti.
Lan ne var, ben denize girme var.
Bendeki ödüldü.
Evde denize girme var sadece.
Sadece denize girme var.
Oğlum bunu da vurduk ya.
Sende üç tane kağıt yok mu amına koyayım?
Ya yarrama atı biz ya yaptık ya hepsini.
Şimdi abinin, abinkiler var. Sen de hangileri vardı?
Lan biz lastik şey yaptık
Aa dur dur.
Kanka bir
amına koyayım sen.
Ne yaptık?
Lastik yaptın. Başka bir şey yapmadın ki. Lastik.
Bende ne vardı lan?
limondu.
Ben burada yaptım bir tanesini.
E ben ama vardı.
Acı bir acı biber.
Ha, acı biber var oğlum, acı biberim de orada yani.
Tamam.
Ha.
Aşağı yakıyor inşallah sana.
Serkan senin gibi postladı.
Ben şimdi montumu çıkartayım bile.
İyisin iyisin.
Tamam yaram kaç tane? Hepsini mi sıçacaksın amına koyayım?
Evet.
Evet.
<laughs> Oğlum çocuklar izleyecek.
Oğlum yavaş vur
Tamam
<laughs>
sikerim bak sözünü.
söz.
Vurma vurma bak sikerim. Amına koydum. Dur sikerim. Amına koydum hep ağzıma girdi ya.
Çekme karını amına.
Evet arkadaşlar şimdi Lokman'ın cezası İbrahim.
Yaram ben böyle mi kaldım? Peçete meçete yok mu amına koyayım?
Oğlum git yüzünü yıkasana.
Oğlum aa şurada musluk var lan.
Şu eldivenleri çıkar abi.
Şu, şurada musluk var.
Kanka aşağıda da var, yukarıda da var.
Bak elimi öpeceksin ya.
Heh.
Arkana saçağını süreceğim sonra vur.
Tamam.
Öp abicim diye bağıracağım bak.
Abicim.
Senin taşaklarını önce öp bak öp.
Tamam.
Abicim taşaklarını yerim diye bağır.
Tamam.
Allah'ın koy.
Abicim taşakların ağzında gezdiririm.
Allah'ın koy. Almadı. Allah'ın koy. Alma, öp koy. Söyle.
A taşakların ağzında gezdiririm. Gel şimdi buraya.
Gel.
Eğil önümde. Önümde eğil köpek.
<laughs> Amına koyayım ben Serkan.
Lokman is my girl. Lokman is my girl. Lokman is my girl.
İyi, iyi.
Lokman is my girl. Ver coşkuyu Lokman.
Oğlum ayakkabıya geldi lan.
Kanka videolar çok güzel diyordun. Oynaması nasılmış?
Ben bu Serkan'ı sikeceğim. Bunu da buraya yazın.
Ver coşkuyu Lokman.
<laughs> Bayır domuzu gitti.
Ağzına sıçtım, kafama vur.
Tek adamım sensin.
Arkadaşlar şurası normalde bir kaşık dedik de bir kaşıktan fazlası gözüküyor burada.
Mami'nin cezası evet arkadaşlar.
Tamam mı? Herkes görsün.
<laughs> Hoş köpek. Sadece bak gözlerini çek.
Kurulu bitmiyor ki. Keşke su aldırsaydık.
Geliyor.
Olo.
Çayır diyor.
Felaket. Sikerim. Gidiyorum ben.
Yandı.
Gidiyorum.
Lokman'ı nasıl amına koydum ama.
Gel gel.
Al içine Lokman.
Çocuğun gözünü çek. Al bak. Fare. Fare gibi.
Dört kere. Lokman! Lokman!
Adam ölüyor ama olabilir. Evet arkadaşlar şimdi Mami'nin en büyük cezası. Hava buz gibi. Ağzımızdan duman çıkıyor. Mami denize girecek.
Götümüzden çıkıyor ağzımızdan değil amına koyayım. Onun küfür gözlerimi yaktı amına koyayım.
Lokman diye oynuyordu ya.
Arkadaşlar bu kadar ceza çekiyoruz. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Bak rica ediyorum hepinizden.
Kanala abone olmayı unutmayın bak, en önemlisi o.
Bak üçümüzün kanalları da, bak daha sonra bunun kanalına atıyoruz.
Altta bulunuyor.
İkimizin kanalı da Serkan'la beraber aşağıda bulunuyor. Rica ediyorum hepimizin bir abone ya, çok zor bir şey değil ya. Rica ediyoruz.
Pat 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 pat.
Ben bu Serkan'ı sikeceğim.
Lokman İsmail Gör.
Yazıyorum.
He şunu söyleyeyim. Bundan sonraki cezaları da siz belirleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar şimdi Mami'nin cezasına geldik. Saatimiz bire geliyor.
Şu da benim yanıma gel.
Havalar buz gibi. Ya Mami gün gelir devran döner.
Ya bana bir şey değil ya.
Bu soğuk suyu sen çekersin ben çekmem. Şu an üşüdüm, montumu giydim. Halen de üşüyorum. Hava buz gibi.
Yukarıda bana çıkardım mı?
Mami'ye Allah kolaylık versin. Gerisini az sonra izleyeceksiniz zaten. Sen gir kardeşim gir.
Girdikten sonra kapatın. Siz geçin, ben buradayken üstüne geçip geleyim. Anladınız mı? Bu
Tamam tamam.
Şöyle bari çıkarap.
kadar amına Oo. Kadın, kadınlar gibi crop giydim ama nasıl? Kadınlar ben. Arkada itenin anasını sikeyim. Çek çek. Bebek şişeri çek. <laughs> Çek lan çek, hızlı çek. Oo. Kardeşim. Karadeniz burası, tamam mı? Ananı sikeyim. Titremeye başladım ha. Tam çıkıp
Evet arkadaşlar herkes cezalarını çekti. Serkan köpük yedi. Ondan sonra cuma e, o suyu içti. Söyleyemiyorum adamın tiki var. Sonra sirkeli suyu içti. Muhammed Coşkun lastik yedi. Şey yedi.
Denize girdim.
Ondan sonra cuma ben
Acı biber yedi.
Acı biber yedim, gözlerimden yaş geldi.
ben gö götüme kemer yedim. Lokman işi çıktı. Acilen gitmesi gerekti.
Yumurtayı soktuk kafasına.
Yumurtayı yedi.
<laughs> Kafasını vurdu, cap diye vurdu bu.
<laughs>
Şu alanda sen bana bir şey yapmıştın. Hatırlıyor musun?
Ama
Babalar sözünü tutar.
Aslında lafını yutar.
Ben intikam alırım demiştim.
bu saatten sonra bu videolarda bunu sikmeyen Muhammed'i siksinler.
Ben ağlan, ağlan öldü.
Kapat.